Manisa'nın Şehzadeler ilçesi, genç yaşına rağmen siyasette ve yerel yönetimde önemli bir iz bırakan belediye başkanı Gülşah Durbay'ı kaybetti. Onun yaşamı mücadeleyle geçen kısa ama anlamlı bir yolculuktu. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Manisa'nın Saruhanlı ilçesinde doğan Gülşah Durbay, eğitim hayatına Manisa'da başladı. Hacettepe Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümünden mezun olduktan sonra hukuk eğitimi alarak Yaşar Üniversitesi Hukuk Fakültesini tamamladı. Ekonomi ve finans alanlarında akademik çalışmalar yaptı. Meslek yaşamında gıda güvenliği, kalite yönetimi ve iş sağlığı alanlarında yöneticilik ve danışmanlık görevlerinde bulundu. Genç yaşlardan itibaren siyasetin içinde yer alan Durbay, Cumhuriyet Halk Partisi saflarında özellikle gençlik örgütlerinde aktif görevler üstlendi. Sahaya inen, insanlarla doğrudan temas kuran bir siyaset anlayışı benimsedi. Bu yaklaşımı onu yerel siyasette kısa sürede tanınan bir isim haline getirdi. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Şehzadeler Belediye Başkanı seçilerek Manisa'nın ilk kadın belediye başkanı oldu. Görev süresi boyunca sosyal belediyecilik, eşitlikçi yönetim ve kamusal hizmetlerin güçlendirilmesi yönünde çalışmalar yürüttü. Kadınlar, gençler ve dezavantajlı gruplar için üretilen projeler, onun yönetim anlayışının temelini oluşturdu. Bir süredir kolon kanseri tedavisi gören Gülşah Durbay, sağlık sorunlarına rağmen görevini sürdürmeye devam etti. Aralık ayı başında durumunun ağırlaşması üzerine yoğun bakıma alındı ve çoklu organ yetmezliği teşhisi konuldu. Günler süren yaşam mücadelesinin ardından on dört Aralık iki bin yirmi beşte otuz yedi yaşında hayatını kaybetti. Gülşah Durbay, kısa görev süresine rağmen Manisa'da ve Şehzadeler'de samimiyeti, çalışkanlığı ve mücadelesiyle hatırlanan bir belediye başkanı olarak hafızalarda yer aldı. Geride yarım kalan projeler bıraktı ama aynı zamanda cesaret, umut ve güçlü bir iz de bırakarak aramızdan ayrıldı.